Sevginin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Evet, bunu birçoğunuz eminim daha yeni görüyordur. Karabük Eskipazar, Çankırı Çerkeş, Safranbolu Eflani. Miyane yapıyoruz. Evet, bugün miyaneyi hazırladım. Normalde miyane helvasını bizim o tarafta çok nadir yaparlar. Yapımı zor ve oyalayıcı olduğu için. Aslında yapımı kolay ama çok oyalıyor. O yüzden gördüğünüz gibi yapınca da bayağı bir yapıyoruz. Buradan memleketime selamlar, saygılar. Hemen başlıyoruz. Hiç malzeme yok desem yeridir. 3 bardak süt, çeyrek margarin veya tereyağı, gerisi un. Helvasını da bir sonraki videoda hazırlayacağım. Özellikle miyanenin yapımını ayrı yapmak istedim videosunu. Evet, 3 bardak süt, yarım kaldı, onu da tamamladım. Çeyrek margarini tenceremize koyup altını yakıyoruz. Yağımız içinde eriyene kadar altı açık kalacak. Evet, bu şekil altı açık, yağı eriyene kadar kapatmıyoruz. Miyanenin malzemesi bu kadar. Şimdi tepsiye unumuzu alıyoruz. Geniş bir kap da olabilir. Hiç fark etmez. Nerede yapmak isterseniz. Ölçeğimden 5 ölçek koydum. Yetmezse un ilave edebiliyoruz sonradan. Biz bunu yapmışken biraz çok yapıyoruz. Çünkü miyane duruyor saklama kabında. Canınız tatlı istediğinde şerbetini hazırlayıp istediğiniz an yapabiliyorsunuz. Evet, sütü de bu şekil az az gezdire gezdire koyup yayıyoruz unumuza. Bildiğiniz ovmaç şeklinde oluyor ilk başı. Ova ova elimizde bunu hamur haline değil, bulgur gibi tane tane olacak şekilde elle ovmaya başlayacağız. Evet, sütün ilk sıcaklığı bir çıksın.
Evet, şimdi elimizle küçültebiliriz. Dediğim gibi hamur şeklinde olmayacak. Bildiğimiz ovmaç yapıyoruz. İlk başta bu şekil iri iri, sonra kalburdan geçiriyorlar. Kalburdan sonra çilingirden, ama kalbur olmadığı için ben de şimdi onun bir kolay yöntemini buldum. Hiç uğraştırmıyor. Birazdan göreceksiniz onu da nasıl yaptığımı sizler için gösterdim. Önce elimizle böyle bayağı bir uğraşacağız. Yarısı un, yarısı hamur olmaması için böyle bir ovmamız lazım. Gördüğünüz gibi un da ilave edebiliyorsunuz sonradan. Eğer elinize yapışıyorsa, hamur kıvamına geliyorsa böyle un ekleyin. Tane tane ayrılsın. Bir de sorayım, başka hangi illerde yapılıyor bu miyane helvası acaba? Kimler yapıyor? Daha farklı yapanlar var mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bizim oralarda bunu böyle yapınca çok yapıyorlar. Saklama kaplarında duruyor. Şerbetini istediğiniz an yapıp dilediğiniz kadar yapıp yiyebiliyorsunuz. Yani bunu bu kadar yaptık diye illa hepsini şerbetlememize gerek yok. Yapın, elinizi sürmüşken, uğraşmışken biraz zahmetli bu miyaneyi hazırlaması. Ama yapmışken de biraz fazla yapın. Canınız istedikçe şerbetleyin, yiyin bence. Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yanıma da un aldım. Bir taraftan hamurlaşırsa un ilavesi yapıp ovuyorum. Çünkü birbirine çok yapışmaması lazım. Video biraz uzun olmuş olabilir. Bu arada onu da söyleyeyim. Anlaşılması açısından yapmak isteyenler için detaylı olsun istedim. O yüzden videomuz biraz uzun olmuş olabilir. Helvasını da bir sonraki videoya ayırdım. Bugün sadece bu videoda miyanesini hazırlayacağız. Bir sonraki videoda da helvasını.
Evet, gördüğünüz gibi bayağı bir irileşti. Bayağı bir ovaladım. Şimdi bunu normalde memlekette kalburdan geçiriyorlar. Evet, böyle çilingirden geçmesi zor olur kalburdan geçirmeyince. Onu göstermek istedim size burada. Şimdi göreceksiniz çok az geçti o kadar ovmama rağmen. Önce kalburdan sonra çilingirden geçiyor. Kalbur olmadığı için hamurumu şimdi leğene hepsini alacağım. Evet, kolay yöntemini buldum, sizler için gösteriyorum. Ve mikserimi hazırladım. Taktım fişini. Evet, mikseri şöyle az da bir un serpip yapışmaması için. Şimdi bunu mikserden geçirip bildiğiniz kalburdan geçmiş gibi olacak. Gördüğünüz gibi bulgur gibi tane tane olmaya başladı. Şimdi geri kalan hamurumu da koyacağım. Hepsini bir geçirmek istiyorum mikserden. Evet, gördüğünüz gibi mikserde kalbur görevini gördü. Şimdi çilingirden geçiriyoruz. Daha kolay geçiyor. Bayağı bir küçüldüğü için. Miyane helvasını yapması kolay da bu miyanenin kendini yapması sadece oyalıyor. Aslında zor değil. Tabii bunu 2 kişi 3 kişi yapsak daha kolay olur. Evet, iriliğini de gördünüz. Köftelik bulgur gibi. Ve şimdi bunu 2'de kavuracağım ben. 2 tencereye birden eşit miktarda koyuyoruz pilav tenceresinde. Özellikle tabanı ince tencere olmasın. Hemen yanmaya veya kızarmaya başlar. Kısık ateşte altını açın. Yavaş yavaş kavrulacak, karıştıra karıştıra. Tek tencerede de uğraşmayın yaptığınızı. İkiye bölün. Nasılsa ocağın başındayız. Bir onu bir onu sırayla karıştırırız artık.
Evet, siz de yapmışken bu malzemelerle yaparsanız, uğraşmışken bir kez uğraşırsınız, birkaç kez yersiniz. Evet, yaptığım hamuru ikiye böldüm. Diğer tenceremin altını da yakayım. Önce orta ateşte, sonra kısık ateşte bir saatten fazla kavurdum. Yapışmaması için birbirine ilk koyduğunuz zaman sürekli karıştırın. Karıştırmazsanız yapışma yapabilir. Evet, bu şekil eze eze bayağı bir karıştıracağız. Altı hala orta ateşte, bu ara söyleyeyim. Hafif dumanlar çıkmaya başladığı zaman kısık ateşe alıyoruz ve kısık ateşte bir saatten fazla kavuracağız. Sondaki kıpkırmızı halini göreceksiniz. O şekle gelene kadar kavuracağız. Gördüğünüz gibi dumanlar çıkmaya başladı. Şimdi burada altını kısabiliriz artık. Birden kızarıp rengi koyulaşmasın. Normalde bunu dışarıda ateş yakarak büyük tavalarda yapıyorlar. Ama şimdi o imkan olmadığı için biz de ocakta iki tencereyle yapıyoruz. Anca bu kadar oluyor. Evet, rengi pembeleşti gördüğünüz gibi. Altı kısıkta.
Bu şekil sırayla bir o tencereyi bir o tencereyi karıştıra karıştıra yakmadan bayağı bir kavurdum. Biraz kol kuvveti istiyor. Tek tencerede yapsaydım daha çok zorlanırdım. Evet, işte aslında yapımı bu kadar kolay ama oyalayıcı. Bunu hazırladıktan sonra da şerbetini hazırlayıp yemesi de bir o kadar zevkli. Gördüğünüz gibi rengi olmaya başladı. Daha da var. Altını biraz daha açmıştım. Orta ateşe. Şimdi kısıp biraz daha ben devam edeceğim karıştırmaya. Rengi kıpkırmızı olana kadar. Işık da burada tam belli olmasa da bayağı bir kızardı. Birazdan ışığını ayarlayıp sizler için devam edeceğim. Evet, miyanelerim kavruldu. Gördüğünüz gibi tencerede kavrulunca bırakmayın. Böyle bir tepsiye boşaltın. Soğusun. Şimdi diğerini de boşaltayım üzerine. Bir sonraki videoda da helvasını yaparken görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.